Tabii yargının verdiği karara herkesin saygı duyması lazım. Ha, yargının kararları değerlendirilemez mi? Değerlendirilebilir. Eleştirilemez mi? Eleştirilebilir. Ama herkesin uyma gibi bir zorunluluğu ve yükümlülüğü vardır. Bu anayasal bir yükümlülüktür. Üstüne üstlük orada yargılanan belediye başkanı neden yargılanıyor? Rüşvetten yargılanıyor. Yani yirmi milyon, yani eski parayla yirmi trilyon üzerindeki e, bir para, bir meblağdan dolayı yargılanıyor. Şimdi tabi burada Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri, duyduğum kadarıyla İstanbul İl Başkanı, diğer kendi Yalova ve diğer gruplar, çevre illerden gelenler mahkemeyi etkilemeye çalışıyorlar. Mahkeme salonu içerisinde nümayiş yapıyorlar, gösteri yapıyorlar. Hakimin verdiği ara karara tepki gösteriyorlar. Bir kere bu şunu gösteriyor. Yani militanca tavırlar bunlar. Bunlar bir milletvekilinin, bir il başkanının e, yapacağı işler değil. Yani çıkarsınız, kararı beğenmiyorsanız dışarıda bunun açıklamasını yaparsınız ve tepkinizi gösterirsiniz. Şimdi burada gerçekten özellikle şerefli Türk hakimlerine ve savcılarına yönelik sözler, hakaret içeren sözler kabul edilemez. Aynı milletvekili biliyorsunuz daha önce de Türk ordusuna, kahraman Türk ordusuna ve Türk Silahlı Kuvvetlerine iftirada bulunmuştu. Yani bu şahsın ağzının ölçüsü ya da ayarı yok, bu gözüküyor. Tabii e, milletvekili sıfatı olduğu için de, e, dokunulmazlığı olduğu için de bu zırha da e, bürünüyor. Biz başından beri Büyük Birlik Partisi olarak şunu söyledik. Kürsü dokunulmazlığı dışında milletvekillerinin dokunulmazlığı kaldırılmalı ve hiçbir milletvekili e, ister adi suç olsun, ister efendim bu tür suçlar olsun, ister devletin varlığına, ülkenin bütünlüğüne hakaret olsun, ister işte terörü övme olsun, e, bunlara bulaşamamalı. Bunları bulaştığında da normal bir vatandaş gibi e, hukukun önünde hesap vermesi lazım. Şimdi mesela geçtiğimiz günlerde e, yine hepimizi rahatsız eden bir hadise yaşandı. Biliyorsunuz Türk Tabipler Birliği Başkanı e, Türk ordusunun kimyasal silah kullandığı iftirasını attı ve şu anda hakkında e, soruşturma açıldı, gözaltına alındı ve tutuklandı. Peki aynı iddiaları söyleyen C H P milletvekili Sezgin Tanrıkulu için bir şey oldu mu? Olmadı. Niye? Dokunulmazlık zırhına sarıldı. Dolayısıyla buralarda dokunulmazlık zırhı işlememeli. Özellikle terör suçlarında asla istememeli, işlememeli.
Fezleke hazırlanması, fezlekenin Adalet Bakanlığı'na gitmesi, oradan meclise gelmesi, mecliste oylanması, bunlar gerçekten e, uzun süreler. Bence terörle ilgili suçlarla ilgili en azından bunlar kaldırılabilir, yeniden gözden geçirilebilir. Ben e, son olarak çok da uzatmadan e, Cumhuriyet Halk Partililerin bugün Yalova Adliyesi'nde yaptıklarını, gerçek yüzlerini ortaya koyması anlamında da önemli buluyorum. Çünkü hep ne diyorlardı? E, yargıya baskı yapılmasın, yargı siyasallaşmasın, hakimler, savcılar serbest bırakılsın ve istedikleri gibi vicdanlarıyla yasalara ya da anayasaya göre karar versin diyorlardı. Lakin istedikleri gibi kararlar çıkmayınca ne anayasaya bakıyorlar, ne yasalara bakıyorlar, ne hakimlerin vicdanına ya da öndeki kanunlara göre karar verip ver, vermediğine bakmadan işlerine gelmiyorsa dediğim gibi hem militanlık yaparak kargaşa çıkarıyorlar, anarşi ortamı oluşturuyorlar, hem de diğer taraftan da hakimlerimiz başta olmak üzere önüne gelene her türlü kabullenilemeyecek sözler ve hakaretlerde de bulunuyorlar. Ama burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti, meydan boş değil, yani tabiri caizse köy köpeksiz değil. Dolayısıyla da kimse değneksiz gezmeye kalkmasın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de e, hukuk da gereğini yapar ve yapıyor. Geçtiğimiz e, yüzyıldan itibaren şu söyleniyor ki yirmi birinci yüzyıl Türk asrı olacaktır. Biz de buna inanıyoruz. Rahmetli Genel Başkanımız, şehit liderimiz Cennet Mekan Muhsin Başkan, işte bir hayalim var diyordu. Ee, Adriyatik'ten Çin Seddi'ne bir Türk Birliği hayali. E şimdi Türk Devletler Teşkilatı Birliği ile bu kısmen de olsa sağlandı. E, orada Türk dünyasından da Azerbaycan başta olmak üzere temsilciler vardı. İnşallah bugün açıklanan program, bugün yapılan bu lansman program inşallah hem Türkiye'miz için, seksen beş milyonumuz, milyonumuz için hayırlı olsun, hem de Türk asrına giden yirmi birinci yüzyıl Türk asrı olacak, buna inanıyoruz. Bu noktada yarın Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümü, İnşallah Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı yirmi birinci yüzyılın Türk asrı olması noktasında yeni bir başlangıç olacak ve bugün açıklanan bu Türk yüz, Türkiye Yüzyılı programı da inşallah büyük bir adım olacaktır diyorum. Tekrar milletimiz, ülkemiz ve devletimiz için, Türk dünyası için hayırlı mübarek olsun diyorum.
Sayın Genel Başkanım.